Büyük Plan kanalından selamlar. Çin'in on beşinci beş yıllık kalkınma planı, Türkiye ile ekonomik işbirliğinde yeni bir dönemi başlatıyor. Artan iç talep ve Çinli tüketicilerin doğal ürünlere yönelmesi, Türk tarım ürünleri için geniş bir pazar oluşturuyor. Beijing yönetimi, teknoloji, enerji, turizm ve finans alanlarında da Türkiye ile derinleşen bir ortaklık hedefliyor. Çin'in on beşinci beş yıllık planı, Türkiye ile işbirliğinde yeni bir dönemin kapısını aralayacak. İki ülke arasındaki ekonomik işbirliğinin geleceğine ışık tutmak amacıyla Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Genel Merkezi'nde Çin'in on beşinci beş yıllık planını anlamak ve planın Türkiye-Çin ekonomik ilişkilerine etkileri başlığıyla toplantı gerçekleştirildi. Toplantının açılış konuşmalarını Çin Halk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Wei Xiaodong ve D E İ K Yönetim Kurulu üyesi Ali Kibar yaptı. Toplantıda konuşan Başkonsolos Wei Xiaodong, kısa süre önce tamamlanan Çin Komünist Partisi'nin Genel Kurulu'nda şekillenen yeni kalkınma planının, ülkenin önümüzdeki beş yıldaki yönünü belirleyen en kapsamlı stratejik belge olduğunu belirtti. Planın yedi temel hedef üzerine kurulduğunu anlatan Wei, yüksek kaliteli büyüme, teknolojik öz yeterlilik, reformların derinleştirilmesi, kültürel ilerleme, yaşam kalitesinin artırılması, yeşil dönüşüm ve ulusal güvenlik konularına odaklanıldığını söyledi. Çin'in iç talebindeki artışın Türk ihracatçıları için yeni fırsatlar doğurduğunu vurgulayan Xiaodong, Çinli tüketiciler artık daha kaliteli, sağlıklı ve doğal ürünler talep ediyor. Türk kuru meyveleri, zeytinyağı ve bal, Çin'in önde gelen e-ticaret platformlarında giderek daha popüler hale geliyor. Önümüzdeki dönemde bu ürünlerin yanı sıra, daha fazla Türk tarım ürünü de Çin pazarına girecektir diye konuştu. Çin ile Türkiye arasındaki ekonomik işbirliğinin yalnızca ticarette sınırlı kalmadığını, turizm, finans ve teknoloji alanlarında da yeni adımlar atıldığını belirten Xiaodong, iki ülkenin kazan kazan anlayışına dayalı yeni bir ekonomik işbirliği için gerekli adımları attıklarını ifade etti. D E İ K'in dünya genelinde yüz elli üç iş konseyi ile faaliyet gösterdiğini hatırlatan D E İ K Yönetim Kurulu üyesi Ali Kibar ise, Türkiye-Çin İş Konseyi'nin bu yapılar arasında en aktiflerinden biri olduğunu vurguladı. Çin'in on beşinci beş yıllık planının Türkiye gibi ülkelerle daha dengeli, yüksek değerli ve uzun vadeli bir ekonomik ortaklık kurmak için önemli fırsatlar da sunduğunu söyleyen Kibar, bu toplantı, geleceğe dönük ortak anlayışın ve yeni fırsatların başlangıcı niteliğindedir. Türk özel sektörü bu dönüşümü doğru okumalı, Çin'in açtığı yeni işbirliği alanlarına proaktif biçimde dahil olmalı diye konuştu.